Geliştiriyorlar abi. Çünkü sonuçta geri dönüş alıyorlar. Ya ben bunda bir trim sesi problemi yaşadığımda bunun dizayn garantisi var. Geri götürüyorum, gene o uğraşıyor yani.
Ya açma araç deyince trim sesi geliyor.
Evet.
Şunu da sormak istiyorum. Sen şimdi bu aracı alan kişilere önerir misin? Alsınlar mı? Şu anki piyasası ne bu aracın?
Abi şu anki piyasası okul paket e, bildiğim kadarıyla bin altı yüz okul paket.
bin altı yüz. Tamam.
yirmi beş model e, okul paket bu donanımda bin altı yüz abi bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Açılmış hali değil mi?
Açılmış hali okul paket.
Tamam.
Ama tabii ki personel pakette rakamlar daha düşüktür. Çünkü e, kamera ya da ne bileyim onların istediği tesisatlar değişiyor duruma göre.
Alıcı gözüyle geldim ben senin yanına. Kardeşim dedim, ben bu aracı gördüm, internetten araştırdım.
Evet.
Ben bir alıcıyım. Ve sen kullanıcısın.
Evet abi.
Bana bu aracı tavsiye eder misin? Yani ben bu aracı almak istiyorum.
Yani aslında çok etmem abi, açık konuşayım yani. Yani
Neden etmezsin?
kaliteli değil çünkü abi. Yol biz şimdi e, gün içerisinde fazla kilometreler yaptığımız için yüz elli, iki yüz, iki yüz elli yukarıya doğru gidiyor kilometreler.
Ne, neyi kaliteli? Evet.
O kilometrelerde yani yüz elli kilometrenin altında bir yol yapacaksanız gün içerisinde tamam, fiyat performans olarak bundan daha iyisi yok.
Evet. Evet.
Yani e, Mercedes, Crafter tamam belki daha iyi araçlar ancak getiri aynıdır yüz elli kilometrenin altına. Fiyat performans olarak bu daha mantıklı bir araç abi. Ama onun üstüne çıktığın zaman yüz elli kilometrenin üstünde yol yapacaksan yani kesinlikle Volkswagen ya da Mercedes tercih etmeniz daha mantıklı.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum sana. Bu aracı sen değiştirmeyi düşünüyor musun? Hani anlattığın kadarıyla memnun olmadığını fark ettik zaten.
Abi ya